Çocuklar, Atatürk'ün armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Hadi yirmi üç Nisan coşkusunu bir etkinlikle kutlayalım. Etkinliğimiz için gerekli malzemelerimiz bir makas, kare bir kırmızı karton, beyaz karton, bir adet raptiye, bir kalem, bir çubuk, belki sen pipet kullanabilirsin ve yapıştırıcı. Seninle bugün ay yıldızlı bir rüzgar gülü yapacağız. Kırmızı karemi hop karşıdaki köşeye doğru katlıyorum. Hop, katladığım yerden parmağımla iz yapıyorum. Sonra karemi tekrar açıyorum. İşte çizgim tam ortada. Şimdi tam tersi yönde hop tekrar katlıyorum. Ve yeni bir çizgim var. Hop, karemi tekrar açıyorum. İşte köşelerden köşelere giden iki tane çizgim var. Buralarda üçgenler oluştu. Makasımı alıyorum. Makasımı kullanırken bir yetişkinden yardım alabilirim. Makasımla çizgilerimin üstünden hop kesiyorum. Sonuna kadar kesmiyorum. Bir parmak kadar pay bırakıyorum. Hop. Diğer çizgimin üzerinden kesiyorum. Yine aynı şekilde bir parmak kadar yer bırakıyorum. Kesmeye devam ediyorum. Yine bir parmak kadar yer bıraktım. Son olarak son çizgimi kesiyorum. Ve yine bir parmak kadar yer bıraktım. Kırmızı kartonumu kestim ve üçgenlerim oluştu. Şimdi bir tane üçgenimin köşesinden tutuyorum ve ortaya doğru katlıyorum. Oraya biraz yapıştırıcı sürüyorum.
Ve şimdi yapıştırıyorum. İkinci üçgenimi de hemen onun üstüne yapıştırıyorum. Belki biraz daha yapıştırıcı sürebilirim. Üçüncü üçgenim geliyor. Şimdi o da geldi. Onun üstüne de biraz yapıştırıcı sürüyorum. Raptiyemi rüzgar gülümün birleştiği noktadan hop taktım. İşte raptiyem burada. Burada bir yetişkin yardımıyla sopa ya da bir pipete rüzgar gülümü sabitliyorum. Ben bu yirmi üç Nisan rüzgar gülü olsun istediğim için bir tane ay ve yıldız eklemek istiyorum. Bir ay çiziyorum ve yanına da bir yıldız çiziyorum. Ay ve yıldızımı kesiyorum. İşte böyle kenarlarından kesiyorum. Ve yine makas kullanırken bir yetişkinden yardım isteyebileceğimi unutmuyorum. Ayım hazır. Şimdi sıra geldi yıldızda. Yıldızımı da kenarlarından kesiyorum. Yıldızım da hazır.
Rüzgar gülümde istediğim yere ay ve yıldızımı yapıştırıyorum. Ben kanatlarında olmasını istedim. Ayımı buraya yapıştırıyorum. Evet. Ve yıldızımı da buraya yapıştırıyorum. İşte benim rüzgar gülüm hazır.